To qualifying here at Interlagos as the cars are readying up for what's likely to be a very important session.
Şampiyonluk için piste çıktığımız Brezilya Interlagos'tan herkese merhabalar. Sezonun yirminci yarışındayız artık. Sezonun bitimine iki yarış kaldı Brezilya'yı da sayarsak.
And I'm here, of course, with Anthony Davidson for what has turned out to be a very pleasant day indeed.
Birazdan sıralama seansı başlayacak. En son Meksika ve Amerika'yı tek bölümde yapmıştık bildiğiniz üzere.
No weather to interfere, no problems on the track, so absolutely no room for error.
Meksika'da ortalama bir sonuç aldık.
That's right, Crofty.
Amerika'da sıralamalarda yaptığım hata sonucuyla yarış içerisinde ancak yedinci sırada kalmıştık.
It's looking good out there at the moment. Each team will have their own game plan for this session, and of course, once the cars leave the garage, they'll be under parc fermé conditions, so any last-minute adjustments need to be done right here and now.
Bugün daha iyi performans göstererek şampiyonluğumuzu ilan edeceğimiz pistte muhtemelen şampiyonluğu ilan edeceğiz çünkü puan farkı var.
Beyond that, it's all up to the driver. Who can keep their tyres in the right temperature, who can hit their apexes.
Son yarışa kalmadan buradan şampiyonluğu ilan etmek istiyoruz.
No race fuel on board these days, of course. These are the fastest cars we've had in a long, long time, and it's right here in qualifying where they're at their absolute peak.
Önemli olan iyi bir sonuçla e, taçlandırmak olacak. İyi bir sonuçla buradan ayrılmak istiyoruz.
Let's get started.
İlk hakkımız için pistteyiz şu anda. üç yüz elli kilometreye kadar yaklaşacağız. Burası gerçekten e, takvimdeki en kısa pistlerden birisi ve F bir tarihi açısından da çok önemli. Yani, e, iki bin sekizde, iki bin yedide Lewis Hamilton'ın, Kimi Raikkonen'in ve, e, Alonso'nun iki bin yedide, Alonso iki bin yedideydi, iki bin sekizde değildi. Şampiyonluk yarışlarının sonucunu görmüştük. iki bin on ikide Alonso ile Vettel'in şampiyonluk, e, mücadelesi yine bu yarışta belirlenmişti. Kimin şampiyon olduğu. Yani burada genellikle güzel yarışlar izleriz. E, iki bin on dokuzda sezonun en iyi yarışlarından birini izlemiştik hatta. iki bin on sekizde de Verstappen'in galibiyeti olacaktı yine ama Ocon'la temas edince galibiyeti alamamıştı. Start düzlüğündeyiz. Şu anda Hamilton'ın geçici liderliği var. bir sıfır altı dokuz yüz dokuzla çizgiyi geçiyoruz ve bir sıfır altı dokuz yüz seksen yedi. İkinci kez çıkacağız piste. İlk, e, ilk turumuz bayağı yavaştı. Son yarışlarda formumuzun düşme sebebi şu. Orta gruptaki araçlar da artık maksimuma yaklaştı. Yani kural değişiklikleri, e, tam zamanında geliyor açıkçası. E, ortalık iyice karışmaya başlayacak gelecek sezon. Senna S virajlarında güzel zaman kazandık. İlk sektörde dereceyi geliştireceğiz gibi görünüyor şu anda. İlk sektörde en iyi dereceyi yapmış durumdayız. Leclerc şu anda lider. İkinci sektör genellikle daha zevkli. İlk sektörde viraj yok gibi neredeyse. İkinci sektör zaten tamamen, pardon, üçüncü sektör zaten tamamen düzlükten oluşuyor. Leclerc'ten neredeyse, e, sıfır nokta dokuz saniye gerideyiz. İkinci sektörün sonunda. Üçüncü sektörde bakalım belki düzlük hızımızla avantaj yakalayabiliriz. Çizgiye yaklaşıyoruz ve bakalım kaçıncı sırada olacağız. Dördüncü sıraya çıkabildik en fazla.
We've
Qualifying finished, it's time to remind ourselves of our top three: Leclerc, Sainz and Lando Norris.
Evet, sıralama seansının sonucunda yedinci sıradan start alacağız. Racing Point, McLaren ve Mercedes takımlarına da geçilmişiz.
With qualifying complete, all that remains is the main event.
Gasly onuncu sıradan start alacak.
We'll be live and uninterrupted for the Grand Prix tomorrow, so make sure you join us then.
Evet, dediğimi kanıtlar nitelikte bir sıralama seansı geçirdik. Artık araçlar eşit konumda neredeyse.
Where there's a will, well, there's a way.
Ferrari falan biraz geride ama genel olarak Racing Point, Mercedes ve McLaren ön taraftaki takımlara oldukça yakın, hatta maksimum seviyeye geldiler neredeyse.
And nowhere has that fact been better demonstrated over the years than here at Interlagos. Remember Senna winning while fighting a gearbox that was jammed in sixth? Five Drivers' Championship deciders in a row between two thousand and five and two thousand and nine.
Abu Dhabi'de belki de takımlardan birinden galibiyet görebiliriz.
And of course, the passionate Brazilian fans packing the grandstands to capacity every year.
McLaren veya Racing Point şeklinde. Bu arada gelecek sezon e, seçeceğimiz takımı sizin belirleyeceğinizi söylemiştim.
And they're not about to stop now. We're racing today then at Interlagos, a historic two point seven mile circuit and one of the few anti-clockwise tracks on the calendar.
Ankete e, sonraki yarışta ulaşacaksınız. Bir anket açacağım Abu Dhabi Grand Prix'sinde ve buradan seçimi yapacaksınız.
fifteen corners in total, nine to the left and six to the right, with a technical middle section opening up to a flat-out sector three.
Evet, piste bakıyoruz. Dediğim gibi takvimdeki en e, kısa pistlerden birisi ve e, tur süresi de oldukça düşük burada.
And that gives us our best passing opportunity down into turn one.
E, rakım olarak yine Meksika kadar yüksek olmasa da yüksek bir yerdeyiz.
Anthony Davidson, thanks for joining me once again for the Grand Prix.
Meksika'dan sonra burası en yüksek yerlerden biri takvimdeki.
Let's have a chat about Williams. They've had just one retirement in the last five races.
Bu yüzden hatta Honda'nın rakımda daha iyi çalıştığını, yani yüksek rakımda daha iyi performans verdiğini
What do you think that says about the reliability of their car?
I think they can be fairly pleased with that record so far.
söyleyenler olmuştu iki bin on dokuz Brezilya Grand Prix'sinde.
The first thing any good car needs is a solid, reliable base with which to build on, and they seem to have that this season.
Çünkü Red Bull uzun bir aranın ardından, hatta yıllar sonra ilk defa düzlükteki en hızlı takımdı. Honda'nın gelişimiyle beraber aslında, aslında Red Bull'un ayarlarıyla da ilgiliydi o durum.
Let's run you through the driver grid order for today's exciting race.
Daha iyi yere basma gücü ürettikleri için e, kanat açılarını düşürebilmişlerdi.
A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday puts him on pole, and talented Spaniard Carlos Sainz completes the front row.
Evet, grid'e bakıyoruz. Leclerc pole'de, yanında Sainz. Haaslar bu hafta dominasyon şekline geri dönmüş.
As we continue through the rest of the grid today, we have Norris, Vettel, Sergio Perez, and Butler, a Red Bull, Webber, Gasly, and Max Verstappen, Hamilton, Hulkenberg, Daniel Ricciardo, and Giovinazzi.
üçüncü sırada Lando Norris, dört Sebastian Vettel. Bu pistteki en başarılı isimlerden biri. Perez beşinci sırada, Devon Butler altı, yedinci sıradan start alacağız. sekiz Webber, dokuz Pierre Gasly ve on Max Verstappen. Hamilton on birinci sırada.
Bottas, Albon, Kevin Magnussen, and Daniil Kvyat.
Yanımızda eski takım arkadaşımız, F ikideki takım arkadaşımız olacak.
They've taken a grid penalty.
Kvyat ceza aldığı için gerilerden başlayacak yarışa.
Raikkonen and Lance Stroll brings the grid to a close. And with preparations almost complete, let's head down to the track.
Yumuşak lastiklerle başlayıp orta hamura geçeceğiz.
Okay, the run into turn one isn't too long, so the pack will be bunched up.
Lastik aşınımı çok yüksek değil ama e, normal seviyede. Yağmur beklentisi yok. Güzel bir yarış bizleri bekliyor.
Take care.
Görünen o şu anda. Yakıtı biraz daha az alacağım fark yaratabilmek için. Çünkü araçlar artık eşit gibi neredeyse. Sezonun yirminci yarışında şampiyonluk için piste çıkıyoruz. beş kırmızı ışığın sönmesiyle beraber start alıyoruz. Devon Butler'a göre çok iyi bir şekilde geldik. Sergio Perez Butler'ın önünü kapattı şu anda. İlk virajda Webber'in önünde kalabilmek için uğraşıyoruz. Şimdi Butler'la Perez'in mücadelesi var. S. Senna S virajlarını geçmiş durumdayız. Webber'le çarpışma uyarısı geldi. Sergio Perez körbün üstüne doğru ittirildi Butler tarafından. Ön tarafta Norris, Vettel, gidecek bir boşluk arıyoruz kendimize, temas olmaması için ayağımızı gazdan çektik. İlk sektör sonunda Sergio Perez'i geçmek için uğraşıyoruz ve McLaren'in önündeyiz şu anda. Norris, Butler ve Vettel üçlüsü var önümüzde. Butler bugün gerçekten Sert e, kimliğini tekrar konuşturmuş oldu.
We're looking good from the start.
Gözümüzün önünde Norris'e karşı içeri doğru dalacaktık. Son anda kapıyı kapattı. Riskli bir atak olacaktı ama yarışın başlarında iyi bir şekilde yükselmek istediğim için içeriye doğru dalmayı denedim. Fakat başarısız olduk. Şimdi ikinci sektörü tamamlayacağız birazdan. Araçlar oldukça yakın birbirine. Lando Norris'in hava koridorunda içeri doğru dalabilir miyiz? Kendimizi gösterdik ama fazla bir mesafe yok. Şimdi bakalım Mercedes'in hava koridoruna girmiş durumdayız. Bu yarışta düzlüklerde daha hızlı olabilmek için ayar yapmış durumdayız. Eski takım arkadaşımız McLaren'deki takım arkadaşımıza yaklaşıyoruz. Mercedes pilotu aracı ortaladı. İç tarafa gireceğiz. Duvarla aramızda gerçekten çok yakın bir mesafe var. İlk virajda daha geç fren yapacağız. Norris de geç fren yaptı ama çizgi avantajıyla beraber Norris'i geride bırakmış olduk. İşte hatan tekrarı. D R S olmadan organik bir geçiş daha yapıyoruz. Bu sene kariyerimizde böyle geçişleri fazlasıyla gördük. Çok güzel bir atakla, gerçekçi bir atakla Mercedes'i geride bıraktık. Gerçek bir yarış görüntüsü gibiydi resmen. Şimdi sıradaki hedeflerimiz Butler'la Vettel. Yarış gününde Brezilya'da genellikle daha hızlı oluyoruz. Mercedes sezonunda da böyleydi hatırlarsanız. Haas'ların domine ettiği sezonda yarışın, pardon sezonun sonlarına doğru hızlanmıştık.
If you think you can get past, increase E R S deployment to overtake mode.
Ve bu hızlanmayla beraber e, Haas'lardan daha hızlıydık yarış içerisinde. Şimdi Devon Butler'a oldukça yakınız. İçeri doğru dalabilecek miyiz bakalım. Butler son anda içeriği kapattı. D R S açılmadı ama iyi bir çekişle geliyoruz. Devon Butler'a karşı Racing Point pilotu rahat bir şekilde geçilecek şu anda. Brezilya'nın uzun start düzlüğündeyiz. Mercedes motoruna karşı Honda motoru. Charles Leclerc'ten en hızlı tur geldi. Butler direniyor kendisi.
Race officials have enabled D R S.
D R S açıldı. İçeri doğru dalacağız.
D R S is now available.
Ve bir sıra daha kazanıyoruz Devon Butler'ı geride bırakarak. İlk virajdaki iç çizgi çok önemli. Brezilya'da Verstappen'in burada iki bin on sekizde bu çizgiyi kullanarak defalarca araçları geride bıraktığını görmüştük. Biz de Red Bull'la aynını yapıyoruz şu anda. Önümüzdeki hedef Vettel olacak. Vettel'i de geçersek podyumun son basamağına yükselmiş olacağız. Belki galibiyet için bir şansımız olabilir. Vettel'i geçip ön taraftaki Haas'lara yaklaşabilirsek ama stratejide daha önemli faktör oynayacak bu konumda. Bu arada Perez arayı kapattı. McLaren pilotu tekrardan savaşa dahil olabilir. Yarım saniye ileride Sebastian Vettel. Uzun start düzlüğüne bir kez daha çıkıyoruz. Bu kez Honda motoruna karşı Honda motoru Vettel aracı ortaladı. İç taraftan bir kez daha geçiş yaparak podyumun son basamağına yükselmiş olduk bu şekilde. üç nokta üç saniyelerde Charles Leclerc. Şimdi Vettel'den karşı atak çabası gelebilir. Rövanş almak isteyebilir.
Okay, good work.
dört kez dünya şampiyonu Vettel.
Great pass.
Perez de mücadeleye katıldı. Vettel son anda Perez'in önünü kapattı.
McLaren'le Toro Rosso yan yana gidiyorlar. Şu anda Perez Vettel'in önüne geçmek için uğraşıyor. Ve Sergio Perez Vettel'i geride bıraktı. Perez yarışın başında kan kaybetmişti. Vettel şimdi tekrar karşı atak yaptı. Perez yerini sağlamlaştırdı. Yarışın başında pozisyon kaybetmişti Perez ama tekrardan
Let's use some of this energy. Increase the E R S deployment.
yükselmeyi başardı. Bakalım bir iki tur boyunca tempomuz nasıl olacak? Buna göre stratejide hamle yapabiliriz. üç nokta üç saniye ileride hala Leclerc. En hızlı tur da onda bu arada. Start düzlüğü fazlasıyla uzun, geçiş yapmak kolay. iki bin on yedide Lewis Hamilton sıralama turlarında yaptığı hata nedeniyle yarışa son sıradan başlamıştı. Hatta pit yolundan başlamıştı. Yepyeni bir motorla
Okay, gap ahead is three point seven seconds.
start düzlüğünü av sahası haline getirmişti ve dördüncü sırada tamamladı yarışı Hamilton. altıncı tura gireceğiz. Perez arayı kapattı. İçeri doğru dalacak bir fırsatı yok ama şu anda üç nokta dört saniye ileride Carlos Sainz.
You've lost some time to the car behind.
Haas'larla farkı kapatamıyoruz ama sabit tutabiliyoruz gibi şu anda. İkinci yarış düzlüğüne gelmiş durumdayız. Geçen yıl burada Leclerc'le Vettel'in teması yaşanmıştı. İç taraftayız. Dış tarafı Perez'e bıraktık. İlk sektör sonunda biraz daha geç fren yaptı ama içeri doğru dalacak bir fırsat bulamadı. Şimdi virajlı bölümlere yaklaşıyoruz. Bu yarışı bu şekilde bitirebilirsek dört kez dünya şampiyonu olacağız. İkinci sektörde en iyi dereceyi yaptık. dört kez dünya şampiyonu olarak Schumacher, Fangio, Hamilton, Vettel, Alain Prost gibi isimlere katılacağız.
We're approaching the pit window. You'll be on the mediums.
Kendimiz adına en hızlı tura atıyoruz. bir sıfır sekiz altı yüz seksen iki ile.
Leclerc's taken the lead. Confirmed, we'll receive you at the end of this lap.
Evet, Charles Leclerc liderlikteymiş. Şimdi pite gireceğiz. Erken pit hamlesi için. Ön taraftaki isimlerle farkı üç saniye civarında tutmayı başardık. Belki bu erken, e, pit hamlesi
Go, go now.
Haas'ların arasına girmemize fırsat verebilir. bir nokta yedi saniyelik bir pit stop alıyoruz.
Okay, stay clear of the white line on the exit.
Ayrıca Red Bull F bir tarihi içerisinde en hızlı pit stopu
You'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track.
geçen yıl Brezilya'da Verstappen'e yapmıştı. bir nokta seksen iki olması lazım. Yani gerçekten Red Bull'un pit ekibi bence F birdeki açık ara en iyi, e, pit ekibi. Mercedes çok yakın onlara ama Red Bull başka bir seviyede. Evet, Lance Stroll şu anda atak mesafemizde. Bakalım pite doğru yönelecek mi? Evet, pite girecek. Ön tarafta Magnussen olacak.
Yellow flag.
Sarı bayraklar var ön tarafta. Raikkonen, Bottas. Ön tarafta dumanları görüyoruz ve Devon Butler yarış dışı. Devon Butler yarışa veda etti. Bir kez daha mekanik arızayla Racing Point son yarışlarda hızlanmıştı ama dayanıklılık konusunda sorun çekiyorlar. İlk sektör sonunda içeri doğru dalıyoruz. Kevin Magnussen'e müthiş bir atak yapıyoruz. İnanılmaz bir mesafeden olağanüstü bir atakla Kevin Magnussen'i geride bırakmış olduk. Atağın tekrarına bakıyoruz. Temas yaşamadan yeterince de boşluk vererek Magnussen'i geride bırakmayı başardık. Williams artık aradan çıkmış oldu. Şimdi Raikkonen'le Bottas. Raikkonen'e karşı içeri doğru dalacaktık ama Finn pilot son anda kapıyı kapattı. Riskli bir atak olurdu ayrıca. Start düzlüğünü bekleyeceğiz. Raikkonen, Bottas, Ricciardo ve Albon dörtlüsü var. Ön tarafta Raikkonen iyice yavaşladı. İyice yavaşladı. İkinci sektörde içeri doğru dalıyoruz Raikkonen'e karşı. Ve Kimi Raikkonen'i de geride bırakıyoruz bu şekilde.
Good, good job. Nice overtake.
Hiç beklenmedik bir atakla Raikkonen'i geçiyoruz. Aynı şekilde bir atak iki bin on dokuzda Verstappen'den Leclerc'e gelmişti. Bir benzerini yine biz yapmış olduk Red Bull'la. Hatta aynı araçla yapmış olduk. Evet, Bottas ikinci sektör sonunda kapıyı fazlasıyla açık bıraktı. Körbün üstüne taşıyarak Bottas'ı da geride bırakıyoruz. Takım arkadaşına yaptığımız atağın aynısını Valtteri Bottas'a yapmış durumdayız ve Bottas on altıncı sıraya düştü bu şekilde. Zaten pite girecekmiş. Ön tarafta Albon olacak eski takım arkadaşımız. Pierre Gasly pitten çıktı ve stratejide Gasly'ye geçilmiş olduk tekrardan. Red Bull bir kez daha Gasly'yi öne taşıdı.
Ama ısınmış lastiklerle Gasly'yi tekrar geçebiliriz. Şansımız var. Ve Gasly'den daha hızlıyız bu hafta. O yüzden
The car behind has boxed for the mediums. Car behind on the medium tyre.
o yüzden şikayet etmek gereksiz. Perez önümüzde. Perez'i geçmiştik zaten ama Perez şu anda podyumun son basamağını almış olabilir teorik olarak. İkinci sektör sonunda Gasly ile Albon'a oldukça yakınız. Gasly Albon'u rahat bir şekilde geçecek şu anda. Evet, uzun start düzlüğündeyiz. Gasly ile Albon kaçmaya başladılar. Takım arkadaşlarımız, eski takım arkadaşımız Albon ve yeni takım arkadaşımız Gasly. Albon şimdi geçildi. Pierre Gasly'ye yaklaşıyoruz. İkisinin de hava koridorundan faydalandık. Pierre Gasly'ye geliyoruz ilk virajda. İlk virajda geliyoruz. Olağanüstü bir mücadele var. Ve daha geç fren yaparak Pierre Gasly'yi geride bırakıyoruz takım arkadaşımızı. Stratejide geçildiğimiz rakibimizi bu şekilde geride bırakıyoruz. Pierre Gasly'ye mükemmel bir atak yaptık. Şimdi Perez'i yakalamak hedefimiz. Bu şekilde benzer bir atağı Belçika'da Hakkinen Schumacher'e yapmıştı iki bin yılında. İkinci sektörde bir nokta altı saniye ileride Perez. McLaren'i yakalayıp geçebilecek hızımız var mı?
Leclerc's out in front.
Önemli olan şu, artık Jeff'in sesini duymak istemiyoruz.
Copy that.
Konsantre olmamız için. bir nokta yedi saniye ikinci sektörün sonunda fark on dördüncü turda. Perez arayı açtı. sıfır nokta bir saniye daha arayı açtı. Bu arada Gasly'den baskı altındayız. Yani takım emrinin tam sırası. Aslında oyun içerisinde böyle durumlar olsa çok güzel olacak. Gasly şu anda karşı atak çabasında. İçeri doğru dalacak mı bakalım. İlk virajda Pierre Gasly geldi. Tehlikeli bir oyun var şu anda Red Bull'da. Şampiyonluğu ilan edeceğimiz yarışta Gasly'ye takım emrinin gelmesi şart. Yani Perez'i yakalamakla uğraşmak yerine Gasly'ye savunma yapmak zorunda kalıyoruz. Bu da bataryamızı, yakıtımızı ayarlamada sorun çıkartıyor bize. Yakıt konusunda e, sorun çekmiyoruz ama yani ön tarafı aslında bataryada da çok sorunumuz yok. Asıl sorun şu. Perez'i yakalamakla uğraşmak yerine Gasly'ye savunma yapmakla uğraşıyoruz. Yani ileriye doğru odağımızı veremiyoruz.
Hemen Gasly ile arayı açıp kurtulmamız lazım kendisinden. bir nokta yedi saniye hala fark. üç tur kaldı yarışın bitmesine. Podyumda bitirmemiz lazım. En azından şampiyonluğu bu şekilde taçlandırabilelim podyumda bitirerek. Şimdi Gasly bir kez daha gelecek start düzlüğünde. bir nokta altı saniye fark. Düzlüklerde biraz daha yaklaşabiliyoruz McLaren'e ama virajlarda farkı açıyorlar tekrardan. Şimdi bakalım tüm gücümüzle saldıracağız Perez'le arayı kapatabilmek için. İlk sektörde kendimiz adına en iyi derece yapmış durumdayız ve farkı bir nokta dört saniye civarına indirdik. Evet, hala bir nokta dört saniye. bir nokta iki saniye arayı kapatmaya başladık Perez'le. Perez'e yaklaşıyoruz artık yavaş yavaş. Son turda. Son turda bir şansımız olabilir podyum için ama her şeyi vermemiz lazım. Tüm hızımızı piste yaymamız lazım. Bir saniye şu anda. Perez'le olan arayı kapattık. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Podyumun kokusunu almış durumdayız artık. Aynı, e, iki bin on yedideki Hamilton'ın olayına dönecek bizim iş. Yarışın başında anlatmıştım. Raikkonen'le Hamilton, e, podyumun son basamağı için çekişmişlerdi. Evet, ikinci sektörde en iyi dereceyi yaptık. Şu anda artık D R S mesafesindeyiz Perez'e karşı. Bir saniye mesafesinin altına inmiş durumdayız. D R S'i açarak geliyoruz start düzlüğünde ve en hızlı tur bir sıfır sekiz sıfır otuz iki. Yarışın en hızlı ismi olduk şu anda. Perez'in atak mesafesindeyiz. İlk D R S düzlüğüne yaklaşıyoruz. Burada atak yapacak bir mesafemiz yok gibi sanki. Yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz ilk sektör sonunda. Yarım saniye civarında şu anda Perez'le olan fark. Sadece bir tur daha olsa Perez'i geçebiliriz ama bakalım start düzlüğünde belki şansımız olabilir McLaren'e karşı. İkinci sektörden yakın bir şekilde çıkmamız lazım.
Nefesleri tutmuş durumdayız. Podyumu almak için uğraşıyoruz. Dört kez dünya şampiyonluğuna doğru ilerliyoruz bu arada. İkinci sektörü tamamladık. Perez'e karşı geliyoruz. Podyumun son basamağı için arayı açmış durumda maalesef. Podyumu alamayacağız gibi sanki. Perez arayı açtı. Dört kez dünya şampiyonluğu için geliyoruz. Charles Leclerc yarışı kazandı. Damalı bayrağı dördüncü sırada görerek dört kez dünya şampiyonu oluyoruz. Kariyerimizdeki bu şampiyonlukla beraber Michael Schumacher, Lewis Hamilton, Fangio ve Sebastian Vettel, Alain Prost'la ortak konumda oluyoruz dört kez dünya şampiyonu olarak.
And so the celebrations begin, and well-earned they are indeed.
You've done it in style. Fantastic. You're a four-time world champion.
It may have looked simple at times, but as any racing driver will tell you, competing at this level, at the very top, is anything but simple.
Brilliant, brilliant drive. You join the greats. Well done. Yes, yes, yes.
There's no doubting it now then, we
Good job, mate. Good job.
Bu arada dört kez dünya şampiyonu derken Schumacher, Fangio ve Lewis Hamilton'ın dört kez şampiyon olmadığını, yani yedi, altı ve beş şampiyonluklara sahip olduklarını biliyorum.
have a new World Drivers' Champion. It was a tough race at times, but they've held on to take a great victory for Haas.
Sadece onlar da dört kez şampiyon oldular zamanında, onunla ilgili olarak böyle söyledim. Ve Christian Horner'ın telsiz mesajını duymuş durumdayız. Red Bull ekibi bir kez daha Brezilya Interlagos'ta şampiyonluğu kutluyor. Sezonun bitimine bir yarış kala şampiyonluğumuzu ilan ediyoruz. Red Bull'daki son yılımızda Red Bull'daki ikinci şampiyonluğu almış olduk bu böylelikle. iki bin on ikide Vettel'in şampiyonluğundan sonra iki bin onda da burada takımlar şampiyonluğunu ilan etmişti Red Bull.
And after this round of the World Championship, here's how things look at the drivers' table.
İlk takımlar şampiyonluğunu almıştı burada.
We also crown a new champion today, as their lead at the top is now an insurmountable one.
Ve ikinci şampiyonluğumuzu alıyoruz Red Bull'la beraber.
What a great year it's been for Formula One.
otuz dokuz puanla şampiyonluğu almış olduk.
Now, let's discuss, Ant, who would you say is a contender for driver of the day?
Charles Leclerc şu anda ikinci sırada ama Gasly ile olan ikincilik mücadelesi Abu Dhabi'de devam edecek.
I mean, can it be anyone else other than Danny Kvyat? His performance today really set him apart from the other drivers out there.
Takımlar şampiyonluğunu zaten aldık.
He's got to be happy with how he's done here this weekend.
Son yarış bizim için artık duygusal olacak.
Nothing can challenge the leaders of the Constructors' Championship at this point, but, and it's another title in the bag for Red Bull.
Red Bull'dan, kendi evimizden, evimiz diyebileceğimiz bir yerden ayrılacağız. En çok süre geçirdiğimiz takımlardan biri olacak Mercedes'le beraber.
After a long and hard-fought season, they built an astonishing car this year, and the
dört nokta yedi saniye geride bitirmişiz. Bu arada en hızlı turu son turda, Perez'e yaklaştığımız son turda güncellemişiz bir sıfır yedi civarında. Bu güzel sezona eşlik ettiğiniz için teşekkürler. beşinci sezon bence en iyi sezonumuzdu zevk açısından. Umarım altıncı sezon daha güzel olur. Son yarış olan Abu Dhabi Grand Prix'sini beklemeyi unutmayın. Zaten orada, e, takım seçim anketi de olacak sizler için. Lütfen abone olmayı unutmayın. E, yorumlara görüşlerinizi bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.